Burnumuz iki ayrı pasajdan oluşmaktadır. Bu burnumuzu iki ayrı yola, yani iki ayrı pasaja ayıran kısma biz septum diyoruz. Septum ön tarafta kıkırdak, arka taraftan da kemikten oluşur. Ee, günümüzde özellikle Türkiye'de e, tam dümdüz bir burun septumu görmek mümkün değildir. Hepimizde burun kemik ve kıkırdağı bir tarafa doğru biraz eğridir. Her burun kemiği veya septumu veya kıkırdağı eğri olan kişi e, tedavi edilmelidir demek yanlıştır. Eğer burun septumunda olan eğrilik, burunda tıkanıklık, nefes alma zorluğu, nefes alma problemleri, ağzı açık uyuma ve horlamalara neden oluyorsa ve kişinin hayat kalitesini bozuyorsa o zaman tedavi etmek gerekir. Onun dışındaki durumlarda az veya çok hepimizde biraz eğrilik vardır. Onlara dokunmaya kesinlikle gerek yoktur. Burun septumu ve burun kıkırdak ve kemiği gereğinden fazla büyürse burun çatısında da bazı problemlere neden olabilir. Kişinin burun çatısının da üst kısmı kemik, alt kısmı ise kıkırdaklardan oluşur. O zaman burun çatısında kemerleşme, büyüme, herhangi bir tarafa doğru eğrilik de oluşabilir. Yani kişinin burnunda dışarıdan baktığımızda da şekil bozukluğu oluşabilir. Bu şekil bozukluğu da eğer kişiyi rahatsız ediyorsa bu açıdan da dışarıdan düzeltmeler de mümkün olabilir. O zaman biz bu ameliyatın bir bütün olarak septorinoplasti diyoruz. Bu açıdan da kişiler kendileri veya hekimlerle beraber değerlendirme yönüne gidebilirler.